Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar e, bu arkadaşlar obi değil aslında, parkur oyunu arkadaşlar. Bu işte bu adını adını unuttum arkadaşlar. De İngilizce bir ad. E, işte buradan arkadaşlar yukarıya çıkmaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz arkadaşlar. Tower of Hell bir arkadaşlar. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden sekiz like istiyorum arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar videomuza başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyorsunuz. Böyle şey gibi arkadaşlar. Ee, nasıl desem. Ee, Tower of Hell gibi arkadaşlar. Tower of Hell'in yani değişiği, canlı olanı. Hoppa. Shift lock'suz arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum. Bu arada arkadaşlar size bu oyunda göstereceğim çok şey var. Hmm, ah canım gitti. Yani arkadaşlar dediğim gibi orada e, mesela oraya değdim arkadaşlar, ölmedim. Canım var yani. Karda tablo gösteriyor ama belirli bir yere geldiğiniz zaman arkadaşlar şey oluyor. Canı dolduruyor. Bu arada arkadaşlar oyunun en sevdiğim kısmı bu zıplama şey, <gasps> şeylerini bedavaya veriyorlar. Cidden iyi yani. Aşağı düştüm. Biraz böyle gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra ah. Ondan sonra size arkadaşlar göstereceğim portalları. Belki görmüşsünüzdür. Şurada portallar var. Arkadaşlar oyun kastı. Şimdi hop. Ah. Gitti canım. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Dur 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 dur. Birisi bana arkadaşlık gönderdi ama zıplarken yanlışlıkla reddettim. Arkadaşlar şuradan zıplayalım. Arkadaşlar. O ne, o kim ya? Niye o kadar bu avatarlar nasıl küçük yapıyorlar arkadaşlar? Ya da arkadaşlar oyuna özel bir şey. Durun durun dur. Niye durun diyorum arkadaşlar. Sevgili izleyiciler. Hoppa.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan da atlayalım. Aa, stres oldum arkadaşlar. Konuşmayacağım arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Çok stresleniyorum. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Oha. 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 Arkadaşlar canım çok az kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Oha. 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 Arkadaşlar buradan nasıl? O canım yükselmiş arkadaşlar. Fulle. Bismillah. Ah. Canım gitti arkadaşlar. Ah. Bismillah. Aa, uçtum. Oha oha oha, ne oldu arkadaşlar? Gitti mi ya? Arkadaşlar buradan ben böyle bu kadar gidebiliyorum arkadaşlar. Size şu portalları göstereceğim. Mesela dur şu. Hı. Allah, ölüyorum. Niye öyle oldu? Niye öldüm arkadaşlar? Bari canım o kadar can bana yetmez arkadaşlar. Bari öleyim. Dur bakalım. Şimdi gelelim şuradan arkadaşlar. Şu şeyi yapayım size. Şu mavi portalı yapayım arkadaşlar. Yani şöyle. Böyle ah düştüm. Böyle portallar var arkadaşlar. Dur şu şey zımbırtı yaptım. O yüzden zıplayamadım. Ah geçemedim galiba arkadaşlar. Bunsuz arkadaşlar buradan geçemiyorum nedense. Ah arkadaşlar. Arkadaşlar. Hmm. Evet. Ah, ah arkadaşlar takıldım kaldım ya. Evet. Ya arkadaşlar burayı burada hemen şurada şuraya geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Yani arkadaşlar nasıl geçemedim inanamadım. Yoksa ben oradan arkadaşlar kolayca geçiyorum. Yani anlamadım. Shift dogs. Ah canım gitti orada.
Arkadaşlar burası da biraz zorlayıcı, biraz zorlayıcı. Ah, düştüm. Arkadaşlar burada ben büyük ihtimalle resetleyeceğim karakteri. Burası çok kolay bir şey değil. Evet, resetleyeceğim. Şimdi resetleyeyim arkadaşlar karakteri. Yoksa yani arkadaşlar kolay, ben burada burayı geçmiştim. Güzel bir şeydi ama yani arkadaşlar yukarıdan gelen şey için özür diliyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan geldi de. Ee, şimdi hmm, maviye mi geçmiştik arkadaşlar? Ee, evet arkadaşlar, maviye geçmiştik. Şuraya geçeyim. Hoppa. Ya burası da arkadaşlar çok güzel bir yer sayılmaz. Ee, hiç şuradan atlamayacağım arkadaşlar. Dur. Hiç hiç kafayı yormayacağım arkadaşlar. Ah hadi. Hii, ah düştüm yine arkadaşlar. Ah. Şuradan zıplayacağız. Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Bu arkadaşlar ne ara yedi dakika olmuş anlamadım ki. Oyun bu arada arkadaşlar fena sarıyor. Onu bilmenizi isterim ki fena sarıyor. Bak arkadaşlar bu da doğurdu beni. Ah aşağı düştüm zaten. Yani arkadaşlar şu yeşile gidelim isterseniz arkadaşlar. Hadi lan. Oha dur. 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 Oha. Oha oha. Aa düştüm. Arkadaşlar. Ya yeşile niye giremedim arkadaşlar ben? Şunsuz mu giriliyor acaba? Hadi. Shift lock'u kapatayım. Olmuyor arkadaşlar nedense. Şuna gireyim bari. Oha dur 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 dur. Gir şuraya. Ben çıkamıyorum. Oha arkadaşlar hiçbirine giremiyorum. Oyunda bir şey oldu galiba, durun. Yine resetleyeceğim arkadaşlar karakteri. Oyunda böyle sıkıntılar olabiliyor, olabiliyor arkadaşlar ama hiç sıkıntı, sıkıntı etmeyin yani. Deneyeceğim arkadaşlar ve oyun biraz kasıyor. Bakalım. Hayda. Hiç kimse giremiyor galiba. Şimdi aa, bu bunda atıyor arkadaşlar.
Bunda atıyor. Diğerinde niye atmıyor onu anlamadım arkadaşlar işte. Ah dokuz dakika olmuş zaten. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden sekiz like istiyorum arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olduktan sonra arkadaşlar bildirimleri bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı çok, çok uzatmadan arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bitirelim. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.